Dışım ayrı bahar, içim başka bir hazan. Mevsimler devirdim, solmadı o hatıran. Kalbim kırık değil, paramparça inan. Ben seni hiç unutamadım.
Uzun bir süreden sonra e, tekrardan böyle e, klipte olmak nasıl hissettiriyor? Bir takipçilerinizle onu paylaşabilir misiniz?
Tabii ki çok güzel hissettirdi açıkçası. Çünkü benim başlangıcım tiyatro olduğu için aşağı yukarı ne yapmak <laughs> lazım geldiğini biraz biliyorum. Az bir şey, az bir şey, çok değil. Hoşuma gitti. Bu, bu şarkı benim için çok önemli. Çünkü bu şarkı bana getirildi iki sene evvel ve ben elleyemedim. Sonradan e, daha iyi hissettiğim, şimdi daha iyi hissediyorum kendimi. Onun için e, tamam dedim, şimdi söyleyebilirim. Çünkü onun e, doğum gününde de çıkartmak istedim. Onun için de e, çok severek söylediğim bir şarkı. Tabii ki benim için anlamı çok büyük. Herkesin hayatında böyle şeyler olduğu için dokunan bir şarkı, dokunabilecek bir şarkı diye düşünüyorum. Bunu üzüntüyle söylemiyorum. Çünkü benim hayatımda böyle bir kaza oldu. Ama herkesin hayatında olabilir. Ondan sonra ayağa kalkıp yürümek çok önemli. Ben onu anlatmak istedim. Onun için de bir yerlere bir faydası olur mu diye düşündüğüm için, hem onun doğum günü olduğu için, hem kardeşine bir hatıra bırakmış olmak için, hem de belki birilerine faydalı olur diye düşündüğüm için söylemeye karar verdim. Ve mutluyum bunu yaptığımdan.
Çok da iyi yaptınız. Çok e, konuşmak istemediğiniz için bunu çok böyle detaylandırmak istemiyorum.
Hayır, hayır.
Sadece merak ettiğim şu, bu şarkıyı böyle üç kelimeyle anlatacak olsanız üç kelimeniz ne olurdu?
Sevgi, özlem ve unutmamak. Ama bu demek değil ki hayat devam etmiyor. Hayat devam ediyor.
Hı hı.
Öyle bir sevgi çok güzel. Sevgi her zaman güzel.
Hı hı.
Güzel şeyleri, güzel hatıraları unutmamak güzel. Güzel hatıraları seçmek güzel. Bu şarkının getirdiği güzel hatıralarla yaşıyorum. Hep öyle yaptım. Bu şarkıyı benim çok sevdiğim bir sanatçı dostum yazmış. Yazma şekli de çok enteresan ve bana getirdiği zaman bir buçuk sene evvel öyle durdu. Fakat bu arkadaşım da çok çok iyi bir sanatçı ve benim çok sevdiğim genç sanatçılardan, çok da güzel bir şey, hmm, çok da sevdiğim bir insan. Onun için e, onun da e, Çok kıymetli benim için, çok kıymetliydi. Yani onun böyle bir şeyi hissedip yazması, beni düşünerek, beni çok çok mütehassıs diyeceğim. Ben eski bir kelime kullanacağım. Nedir bugünkü şeyi onun? Memnun etti, çok duygulandırdı. Hakikaten çok duygulandırdı. Çünkü tamamen yabancı, çok sevdiğim bir çocuk ama yabancı bir insan. Onun bunu hissetmesi çok bana dokundu diyelim.
Sevgili Semiramis Pekkan'ın YouTube kanalında yayınlanan videoları benim hayat arkadaşım İzzet Başlak çekiyordu. Aslında benim hikayeye dahil olduğum dönem o günlerden başlar. Ve biricik oğlu Emir Karaca'nın hikayesini anlattığı gün görüntüler aktarırken dinlemiştim hikayesini. Mimiklerine bakmıştım, yaşanmışlığına bakmıştım, acıyla nasıl baş ettiğine bakmıştım. Ve o gece benim için inanın çok zor ve uykusuz geçmişti. Ben de bir anneyim. E, acıyı yaşayan kadar hissedebilmek mümkün değil ama her zaman söylediğim bir şey var. Bir şeyi anlatmak için yaşamış olmanız şart değil, anlayabilmiş olmanız şart bir duygu. E, o gece Emircan nezdinde bir gün kavuşmak üzere cennete uğurladığımız bütün evlatlar için bir hikaye anlatmak istedim. Onların ne kadar sevildiğini, ne kadar unutulmadığını ve e, geride kalanların onların güzel hatıraları için hayatla nasıl mücadele ettiklerini anlatabilmeyi istedim ve unutamadım çıktı ortaya. Semiramis Hanım çok gerçekçi yaklaştı duyguya. Yani hiçbir zaman şarkıcılığını ön plana çıkarmak değil de bu yaşanmışlığın, bu acının şarkıyla anlatılmış halini gerçekten hissederek söylemeyi çok arzu etti. Ve biliyorsunuz bu tür büyük acılar yaşayan insanlar için o hatıraya tekrar dokunmak oldukça zor bir süreç. Tekrar aynı hisleri yaşamak çok zor bir süreç. İki yıl kadar biz bekledik. Her zaman da söylüyordu bu şarkıya ne kadar kıymet verdiğini, onun için ne kadar değerli olduğunu, bu hissi karşıya, dinleyene, bu acıyı yaşayan insanlarla pay edip e, anlatmaya gayret etmeyi çok istediğini her zaman söylüyordu. Ama bu süreç içerisinde kendisine dokunmadan kendisinin hazır hissettiği zamanı bekledik.
Uzun bir hikaye, yalnız geceler gibi. Anlatsam dil susar, gözler konuşur.
Beni görecekler. <laughs> Başka bir şey görmeyecekler. Yani beni görecekler. Ben başka bir şey olamıyorum ki. Ben başkası olamıyorum maalesef. Olmak da istemiyorum zaten. Kendimi e, olduğum halimden çok mutluyum. Onun için gençlerim, canım gençlerim benim. Onlar çok şekerler. Beni, beni görecekler.
Geçip giden zaman Ne varsa yaşanan ılık bir ilkbahar.
Semiramis Hanım, şimdi e, şarkımızın hikayesini uzun uzun konuştuk.
Konuştuk.
E, ama tabii bir de arka planda olan Ajda Hanım'la bir hikayeniz var.
Evet, çok güzel bir hikaye aslında. Müziği hazırlayıp hazırladıktan sonra bir tereddüte düştüm. Dedim ki e, gideyim, ertesi günü de e, canım benim evine davet etti. Gelsene, çok özledim. Gittik ertesi günü ona. Ben de giderken müziğimi aldım. Dedim ki bir dinleteyim. Asıl işin erbabı o. Bir söylesin bana bir fikrini bakayım. Neyse, çünkü daha önce demoyu gönderdim. Ajda'cığım nasıl dedim, beğendin mi? Güzel dedi. Peki. Bu sefer altyapılı falan götürdüm. Dedim ki bir daha bir soracağım bakayım nasıl olacak. Neyse götürdüm, işte konuştuk oradan buradan her şey bittikten sonra. Ajda'cığım dedim ya müziği getirdim sana, şunu bir dinle bakayım, bir eksiği falan varsa söyle de bana, düzelteyim onu ben dedim. Koydum. Hmm, baktım sessiz sedasız dinliyor benim güzel kardeşim. Bitti, dedi ki Semiramis çok güzel olmuş. Çok beğendim, çok güzel olmuş ama bir eksiği var dedi. Nedir dedim Ajda'cığım eksiği? Dedi ki arkadan bir şey istiyor dedi. Böyle bulutlardan gelen bir ses istiyor dedi. E dedim onu ben nasıl anlatacağım, kime anlatacağım, nasıl olacak bu iş? Ben sana dedi bir e, demo yapar gönderirim. Çalıştığın arkadaşını da çok severim, o da çok kabiliyetli bir çocuk. Ona verirsen o yapar dedi. Peki dedim. Ama benim, bunun acele olması lazım Ajda'cığım. Tamam dedi, merak etme ben sana göndereceğim dedi. Bitti. Ertesi günü dolanıyorum evde. Kızım ve ben rutinlerimizi yapıyoruz filan derken telefon çaldı. Aa, saat on bir, Ajda arıyor. Hayatta o saatte kalkmaz. Baktım Ajda, Ajda'cığım ne oldu dedim. Ee, ben dedi demoyu yaptım dedi. Sana gönderdim. Onun evde stüdyosu var ya. Onun için kolay öyle şeyleri yapmak. Ondan sonra demoyu gönderdi. İnanılmaz güzel. Bin teşekkür ettim tabii. Çok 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 güzel olmuş. Ve e, çalıştığım Pınar diye çok sevdiğim bir e, çocuk var. Ona gönderdim. Dedim ki Pınar'cığım Ajda böyle böyle dedim. Sana e, demoyu gönderdi. Bunu yapabilir miyiz dedim. Beş dakika sonra o aradı, dedi ki Semiramis Hanım bunun üstüne bir şey yapılmaz dedi. Ne olur Ajda Hanım'a dedi bir söyleyin, bunu kullanabilir miyiz dedi. Ajda'yı aradım derhal. Ajda'cığım dedim Pınar böyle böyle diyor, ne dersin? Dedi ki ben zaten onu dedi orada olmak için yaptım dedi. Çünkü dedi Senin bu projende olmak istiyordum. Niye yaptığını da bildiğim için tabii ki orada olacağım dedi. Ve böylece arkamda ilk defa ablamla beraber aynı yerde <laughs> buluştuk. Müzik anlamında yani. <laughs> Böyle bir durum işte.
Onun sesini de duyabileceğiz şarkıda.
Tabii yani bir uzaklardan bir melek sesi gibi çok güzel bir şey yapmış, bir katkıda bulunmuş.
Birlikte siz de dinleyebileceğiz, değil mi?
O kadar güzel ve söylediği şey o kadar doğruydu ki o dedi, şarkı dedi derinlerden bir ses istiyor dedi. Ve o ses, fark edecekler, o kadar net o ki çok güzel bir sürpriz oldu.
Hı hı.
Yeğenine de güzel bir sürpriz oldu.
Aynen. Çünkü
Ben orada olmak istedim dedi. Canım benim.
aslında o da ona bir hediye vermek istediğini söylemiştiniz siz, değil mi?
Evet, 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 evet. O çok hoş bir şeydi. Beni de çok mütehassıs etti tabii. Çok duygulandırdı. Böyle bir şey.
Hepimiz.
Çok güzel bir buluşma oldu. Bir aile buluşması oldu diyelim. Kardeşi de çok memnun. Ee, teyzesi de çok memnun. Annesi de çok memnun.
İnan ben seni hiç unutamadım.
Böyle.